Sosyal medya hesaplarından müstehcen paylaşımlar yapan ve lüks villalarda erotik partiler düzenleyen gruba operasyon yapılmış. Gözaltına alınan on dokuz kişiden biri tutuklanmıştı. Şüphelilerden üçünün seksen beş milyon liralık mal varlığına el konuldu.
Abi ben girmeyeyim ya.
Burası salon.
Abi ev şato gibiymiş bu arada.
Fergio House isimli hesapla müstehcen partilere ait görüntüler paylaştıkları gerekçesiyle on dokuz kişi gözaltına alınmıştı. İçlerinden üç kişinin seksen beş milyon liralık mal varlığına el konuldu.
Burası senin mi yoksa kira mı? Değeri ne kadar?
Civarında.
iki yüz milyon T L. Oo, bahçe iyiymiş ama.
Operasyonu İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri geçtiğimiz Aralık ayında sekiz ilde eş zamanlı yapmış, parti için tutulduğu belirlenen villada aramalar yapılmıştı.
Burası maske oda.
Biraz da günah odası gibi <laughs> duruyor ama.
Adreslerde yapılan aramalarda müstehcen içerikli videolarda kullanılan yetmiş farklı renk ve modellerde maske, on üç fantezi elbisesi, üzerinde geçersiz yazan iki bin sahte yüz dolar banknot, şüphelilere ait on dokuz cep telefonu ve sim kart ele geçirilmişti.
Abi bir şey soracağım.
Salon yukarıda.
Abi biraz korkuyorum ama <laughs> haberin olsun. Merhaba.
Ardından adliyeye sevk edilen on dokuz şüpheliden biri tutuklanmış, diğer on sekiz şüpheli ise adli kontrol kararıyla serbest bırakılmıştı. Şüphelilerden üç kadının suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçuna karıştıkları belirlendi.
Başka var mı böyle oda gösterebileceğin?
Çok var ama şu an öbürkleri gösteremem, yasak. Sadece kendi odamı gösteririm.
Suç gelirleriyle aldıkları tespit edilen seksen beş milyon lira değerindeki İzmir'de bir daire, bir arsa, bir tarla ile birlikte üç otomobil ve para hesaplarına el konuldu.